Bazen sen hizmet edersin ama aslında hizmet edilen sensindir. Bâyezîd Bistâmî Hazretleri hacca giderken bir köyde konakladı. Fakat kimse onu tanımıyordu. Onu da bir garip yolcu diyerek yemeğe davet ettiler. Yemek yenildikten sonra namaz için orada bulunanlar abdest alıyordu. Bu esnada bir ihtiyarın kendi başına bir köşede elindeki iblikle abdest almaya çalıştığını gördü. Hiç kimsenin kalkıp da bu ihtiyara yardım etmemesi Bâyezîd-i Bistâmî Hazretlerinin dikkatini çekti ve ihtiyarın yanına geldi. Usulcacık ibriği tutarak ona su döktü. O zat da pek memnun oldu. Bâyezîd-i Bistâmî Hazretleri, "Ah be amcacım, sen gençliğinde hiç yaşlılara hizmet etmedin mi ki şu insanların hiçbiri sana hizmet etmiyor? Bu nasıl bir iş merak ettim" dedi. İhtiyar amca tebessüm etti ve cevap verdi. "Ah güzel evladım, elbette hizmet ettim. Hem de senelerce mürşidime hizmet ettim. Hiç hizmet etmeseydim senin gibi büyük bir zat benim ayaklarıma su döker miydi?"